Ee, bizim çalıştığımız alan nano sınıf insansız helikopterler. Ee, bu sınıfta Türkiye'de ilk, dünyada ise ikinci olma özelliğini taşıyoruz. Ee, iki yüz gramın altında yirmi beş santimin, e, yirmi beş santimden daha ufak olan e, İHA gruplar nano diye isimlendiriliyor. Bizim e, drone'umuzda, daha doğrusu bizim helikopterimiz de bu sınıfa dahil oluyor. Bu sınıftaki helikopterler keşif istihbarat amaçlı kullanılıyor. Özellikle polis özel harekat ya da jandarma özel birlikleri, JÖAK'lar ya da özel kuvvetlerin kullandığı özel bir cihaz. E, kapalı kısıtlı alanlarda, bina içi, e, mağara ya da orman gibi alanlarda görünmeden görme, üç metre kadar yakınınıza gelse bile sesini duymama, havada normal dronlara göre iki katı daha fazla e, kalma süresi ve yarı yarıya daha sessiz olma özelliklerine sahip. E, bu açıdan özel bir cihaz, özel birlikler için tasarlandı. E, bir de cihazımızın alameti farklarından bir tanesi tam otonom görevi yapabilmesi. Yani bir bina içerisinde non-G P S bir ortamda, G P S'in çekmediği bir ortamda ya da e, jammer gibi karıştırmaların olduğu ortamlarda tam otonom olarak üzerindeki sensörleri kullanarak, kamera ve sensörleri kullanarak bir sensör füzyonu oluşturuyor ve önceden tamamlanmış görevi kendisi tek başına yerine getirebiliyor. Bu da zaten kendisini alanında rakipsiz yapıyor. Dronlar yaklaşık otuz metreden fark edilir. Yani en ufağı on on beş metreden fark edilir. Çünkü onların pervaneleri daha ufak, e, çapları daha dar. Böyle olunca yeteri kaldırma kuvveti için daha yüksek R P M'le devirde dönmesi gerekir. Bu da vızıldama gibi bir ses yapar. on beş metreden yirmi metreden çok rahat fark edersiniz. Bunu ise üç metre yakınıza gelmeden fark etmezsiniz. Ee, çalışma sesini şöyle özetleyebilirim. Yani ortam gürültüsü kadar bir gürültü çıkartıyor. Yaklaşık elli desibel gibi bir ortam gürültüsünde, e, fark edilmeden keşif izleme, gözetleme yapabiliyor. E, bu ihtiyaçları Türk ordusunun sahadaki ihtiyaçlarına cevap vermek için özel olarak sahadaki tecrübelerle birlikte, e, ekibimiz tarafından geliştirildi. Yani ürünümüzü laboratuvar cihazından daha çok sahadaki ihtiyaçlara cevap veren özel bir ürün. E, Türk ordusunun operasyon gerçekleştirdiği ortamlar daha çok meskun mahal ya da orman ya da or-, mağara gibi ortamlar olduğu için, e, o ihtiyaçlara cevap veren özel bir ürün geliştirdik. Biz bu ürünü geliştirdik, e, ama bu kabiliyete sahip bir ürün dünyadan da pek çok talep gördü. Güney Kore'den Malezya, Endonezya ve Orta Doğu ülkelerine varana kadar pek çok yerden talep aldık.
E, yaklaşık beş farklı ülkeyle anlaşma imzaladık ve üretim sürecine başladık. E, ve yoğun olarak talepler gelmeye başladı. Tüm bu süreçleri iki sene gibi kısa bir sürede Ar-Ge sürecinden satış ve ticaretleşmeye kadar iki, iki sene gibi kısa bir sürede başarıyla tamamladık. Muadilin farkı tam otonom olarak uçabilmesi, yerlilik oranı yüksek olması, sensör füzyonu kullanıyor olması ve taşıma kapasitesinin fazla, ondan daha fazla olması. Şöyle, kendisi yüz gram ama üç yüz elli grama kadar kaldırma kapasitesi var. Bu da nasıl sağlıyor? Bina içi operasyonlarda el bombası gibi patlayıcı ya C dört gibi patlayıcıları taşıyıp operasyonel birliklerin elini kuvvetlendiriyor. Yani e, multifonksiyon bir helikopter. Yani aynı platform üzerinden hem keşif istihbarat hem göz, e, sürü hem de kamikaze saldırısı yapabiliyoruz. Bu da e, aslında bunun katma değerini arttırıyor. Katma değer demişken şöyle bahsedeyim. Bu ürünün yabancı muadili iki yüz bin dolar. Ve bu e, yüz gram bir ürün. Yani bunun ihracatta kilogram başına düşen dolar cinsindeki değeri iki milyon dolar. Yani yüksek katma değerli, yüksek teknoloji bir ürün. Yani günümüzde e, kilogram başına elli altmış dolar, yüz dolar gibi bir ihracat değeri ise buna yüksek teknoloji deniyor. E, bu ise kilogram başı iki milyon dolarlık ihracat değeri olarak e, yüksek katma değerli bir ürün. Hedefimiz mühendislikle biyomimetiği birleştirip yüksek katma değerli, yüksek teknoloji ürünler üretip öncelikle ülkemizin ihtiyaçlarını, sonra global pazardaki ihtiyaçları gidermek ve bu alanda e, ülkemizin adını dünyada gururla taşımak diyebiliriz.